Düşe Kalka muhabbetine hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Bugün düştüğümüz yerden kalkabileceğiz mi ona bakacağız. Abi kötü vaziyetteyim. Gülme.
<laughs>
Acayip değersiz hissediyorum kendimi. Sen de değersizsin. Peşin peşin öyle sırıtıyorsun ama. Şimdi bak, insan dediğiniz nesne tamamen değersiz. Neye yarıyorsun abi? Tamam, beni de boş verdim. Kendimi kurtarırsın. Seni kurtarırsam kendimi de kurtarırım. Neye yarıyorsun? Çay içiyorsun, yiyoruz, içiyoruz falan. Oh güzel, geziyoruz bilmem ne falan.
Bu zaman
Bizden başka dünya üzerindeki herkesin işe yaradığı bir şey var. Çok klasik gibi geliyor ama bir an üstünüze alın, hakikaten öyle düşünün. Yani bir inek işte otluyor. Neden inek örneği geliyorsa. Otluyor, yiyor, süt veriyor, etini kullanıyoruz bilmem ne falan. Yani kendisine biçilmiş o sistemi yerine çok güzel yerine getiriyor. İneklik yapabiliyor çok güzel bir şekilde.
bir ineğin inekliğini biz anlıyoruz. <laughs>
Tamam, onu anlıyoruz. Ama insanın insanlık yapması, yap insanlık yapsana bana bir. Ha bir göster yani, bir insanlığını bir göster. Öyle bir şey yok.
Ya insanlığımı gösteriyorum bir dakika ya.
Veya bir sinek.
Mesela sana ikram ediyorum çayı.
Dur, o ya çok şey kaldı şimdi.
Ne? Niye ya?
Afaki kaldı.
Niye güzel bir şey değil mi?
Şu koskoca kainatta bir şeyler oluyor, tamam mı?
Evet.
Bütün yaratılmış şey, sen bana koskoca kainattan bahsediyorsun, bir bardak çayla insanlık göster. Öyle değil, öyle değil.
Olur mu?
Olmaz. Bence olmaz. İspat edebiliyorsan dinlerim. Benden başka, senden başka herkes kendi için o biçilmiş görevini çok güzel yerine getiriyor. Doğru mu?
Doğru biraz.
Biraz nasıl biraz? Doğru. Çatır çatır doğru.
Anlamaya çalışıyorum <laughs> senin ne demek istediğini.
Bir ağaç, bir ağaç. Hiç gördün mü ki bir ağaç, hiç ağaçlık yapamadım ben bugün.
Evet.
Odun kaldım. Öyle bir şey yok. Bir ağaç kendisi için biçilmiş vazifeyi fen, felsefe, deli gibi bunu bulmaya uğraşıyor. Bilim adamları bunları keşfetmeye, detaylarını çıkarmaya uğraşıyor. Çok güzel yapıyor ağaçlığını.
Evet.
Bir insan göstersene. Bu insan evet insanlık yapıyor. Bu insan insanlık var. Ne mesela insanın özelliği? İşte bina dikmek. Değil, öyle bir şey yok. Barınma ihtiyacını gideriyor paşa paşa. Hatta zevkine göre daha büyük yapıyor. İşte daha teknolojik yapıyor bilmem ne. Yani şunu diyebilir mi?
Dünya ayrı bir güzellik katıyor.
Hiç umurumda değil. Diyebilir mi? Ben mesela
Ya senin umurunda değil de ötekisi de ötekisini yaptığı için de ben de umurunda.
insanlık değil işte. Yani o insanlığın karşılığı değil bence. O estetik olabilir. Yani yetilerini kullanarak bir şeyler yapıyor, eyvallah.
Peki diğeri hayvanlığın nasıl hayvanlık oluyor?
Onun bir vazifesi var bak. Bir inek otu yiyip, sütü içip, işte sütü verip vesaire vesaire o vazifelerini yerine getirdiği zaman diyebilir ki ben inekliğimi dört dörtlük yerine getirdim.
Ben de ineğin sütünü yiyerek dört dörtlük insanlığımı yerine getiriyorum.
Hiçbir şey yok. Bence hiç alakası yok. Evet, ihtiyacını
Ya biri yiyecek onu <laughs> içecek.
Doğru. Biri yiyecek içecek ama yiyici. Biz kainatın yiyicisiyiz. İnsanlık böyle bir şey olmasa gerek.
Evet.
Hatta daha olayı değişik tarafından alayım. Şimdi inekler siyah beyaz görür biliyorsun.
Evet.
Ve birçok varlık da öyle. Birçok hayvan da öyle siyah beyaz veya az renkli görür falan. Bizim kadar böyle çok renkli, çok derin işte hatta sanatını falan görebilecek varlık başka yok. Tek canlı biziz.
E tamam işte ne güzel. Şimdi diyorsun ki biz görüyoruz. Bak bütün kainatta bütün renkler var.
Tamam.
Kainatın zincirinin halkası bizde düğümleniyor.
Gördüm bitti.
Gördüm, bitti. Gördüğümü gösterdim.
Bitti işte. <laughs> Değersizsin abi.
Evet.
Yani şöyle düşün. Bütün kainatı görüyorsun. Gördüm evet. İşte 18 milyon rengi ayırt edebiliyorum benim gözüm. Hani 8 megapiksel kamera, 18 megapiksel kamera. Bitti.
Evet. Ayırt edebilmenin ayrıcalığı yok mu yani?
Yok abi. Sadece farklı bir hayvansın o zaman. Şöyle düşün. Ona bakarsan eğer o tarafından karşılaştıracak olursan kartal, şahin işte bilmem ne kadar uzaktaki şeyi senden daha iyi görüyor. Daha iyi insan o zaman. Hadi bakalım.
Arı benden daha güzel bal yapıyor.
Sen hiç yapamıyorsun. Daha hiç bal yaptığını görmedik.
Sen <laughs> teknoloji, mesela insan teknolojide bir alet buluyor, bilmem ne yapıyor.
Tamam.
Alet icat ediyor. Halbuki arı ondan daha zeki, daha mükemmel bir şey yapıyor. Onu mu diyorsun?
Falan mesela. Hayır yani şöyle. Doğru güzel bir soru sordum. Farklı bir şeyden anlatmaya çalışayım. Şimdi koskoca bir kainat var.
Evet.
Dünyadan hatta bahsedelim. Boş ver kainatı da. Şu dünyada işte bütün bizden başka bütün varlıklar canlı olsun cansız olsun. Taş bile kendisi için böyle baktığımız zaman anladığımız bir vazifesi var ve bunu dört dörtlük yapıyor ve o genel sisteme kesinlikle bir şeyler katıyorlar.
Evet.
Dağlar bile en azından dünyanın dengesini sağlıyorlar. İşte hani kıtaların şey olmasını coğrafi ilmi onu açıklıyor. Bir şeyler bir şeyler. Abi insan şuna yarıyor diye bir şey göster Allah'ını seversen. Yiyor, kirletiyor, öldürüyor, karıştırıyor, ağaç dikiyor, bina dikiyor falan.
Melekler de herhalde bu yüzden sormuşlar bu soruyu.
Allah'ım bunları niye yaratacaksın?
<laughs> Niye bunları yarattın? Yani kan çıkarsınlar, bilmem bozsunlar diye mi diyorsun?
Burada keselim. Takipçilerimizden de varsa bu soruya katkılarını bekleyelim, yorumlarını bekleyelim. Hemen akabindeki videoda cevabını bulmaya çalışacağız. Bakalım Abdurreşit abi neler söyleyecek.
İnşallah. İnşallah.